İyi geceler efendim. Survivor Ekstra'ya hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Murat Özarı, Semih Öztürk, Sema Aydemir'le birlikteyiz. Bütün Müslüman aleminin Regaib Kandili mübarek olsun. Hayırlar fethola, şerler defola diyoruz efendim. Evet, gönülleri tebrik ediyoruz. on altılık bir galibiyet tabii ki yedi birden ona altıya geliyor maç. yedi birlikte net bir fark oluşuyor. Faturayı kime kestiler, bunları tartışacağız. Anlat bakalım oyunu. Aslında çok eğlenceli. İnsanların gülmesi, eğlenmesi gereken bir oyunken bu Survivor'da <laughs> anlat bakalım kavgalarla geçiyor. Bunları değerlendireceğiz. Hemen sözü Murat Özarı'ya veriyorum.
Hayrettin, bir gittin, pir gittin, ünlüleri resmen perişan ettin. Kendim ettim, kendim buldum, gül gibi sararıp soldum, eyvah eyvah. Survivor'da her şeyin performans olmadığı bir kez daha Hayrettin'in gitmesiyle ortaya çıkmıştır. Hayrettin bu takımın kalbiydi. Performansı yoktu ama bu takımın her şeyi de Hayrettin. Ve Hayrettin gittikten sonra takımda inanılmaz kavgalar başladı. İnanılmaz sıkıntılar başladı. Hayrettin oradan bir gitti, takım birbirine girdi. Şimdi Hayrettin'i kim yazdı Furkan Dede? Sen, ben, Sema, Semih yazmadık değil mi?
Tabii.
Hayrettin'i onlar yazdı.
Ağlayanlar yazdı.
Heh.
Ama yazılması gerektiğini de savundun sen.
Bir dakika, ben şöyle, ben performans açısından deniliyordu ama kalp diyorum bak.
Onu da söyleyelim.
Şimdi Hayrettin'i onlar yazdı. Şimdi yazdınız, yazdınız, yazdınız. Ben birkaç kişiyle bunları konuştum. Diyorlar ki bana, Murat Özarı Hayrettin'i kim yazdı? Onlar yazdı. E bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Siz yazdınız adamı. Siz yazdıktan sonra da başladınız ağlamaya. Hayrettin'in gitme sebebi biz değiliz ki. İşte halk değil ki. Hayrettin'in gitme sebebi sizlersiniz. Bu yüzden de timsah...
Olur mu canım Murat abi? Sonuçta Hayrettin de yeteri kadar oy alsaydı kim isterse istesin Hayrettin gitmezdi yani.
Tamam da ama şimdi onlar yazmasalar Hayrettin gitmeyecek.
Evet.
Hayrettin'i niye yazdılar kardeşim? Madem siz bu kadar ağlayacaktınız.
Hayrettin de sonuncuydu S M S sıralamalarında
Ama Sayın Furkan'cığım
Tamam ama bir
yani.
bazı yarışmacılar oluyor hiç S M S almıyor ama ta sona kadar gidiyor, yazılmıyor çünkü.
dakika ama. Tabii. Ben de diyorum ki sana siz bak Barış bir şey söyledi.
Olabilir.
Dedi ki burası Survivor dedi. Burada dedi bir dakika bak
Hayrettin de yazılmamalı mıydı sonuna kadar?
E siz yazılması gerektiğini söylüyordunuz.
Barış, Barış dedi ki burası Survivor dedi. Bu bir yaşam mücadelesi dedi. Kendileri de hata yaptıklarını anladılar. Çünkü kalpleri gitti. Bak şu anda Hayrettin orada neydi biliyor musun? Hayrettin oranın en önemli atar damarıydı. Kim kimle kavga edecek? Hayrettin hop susturuyordu. Kim kimle kavga edecek? Hayrettin susturuyordu ve takım düzenli bir şekilde gidiyordu. Ama ne oldu? Hayrettin gidince şu anda inanılmaz takımda kavgalar başladı, huzursuzluklar başladı. Ne oldu? Oyunu kaybettiler. Kaça kaç kaybettiler?
ona altı kaybettiler ama yedi birlik bir...
ona altı kaybetti. Ha şimdi bak gelelim oraya. yedi bir dedin ya sen, çok güzel bir noktaya temas ettin. Ha bu arada Bakın Dora var ya, Dora bir laf ediyor. Dora'nın etmiş olduğu laf bana göre çok enteresan bir laf. Dora diyor ki Hayrettin gitti diyor. Ne oldu biliyor musunuz diyor karşı takım diyor. Dora'nın dilinin kemiği yok ya. Diyor ki Dora, sevimsiz, kavgacı, huysuz, suratsız bir ünlü takımı kaldı Hayrettin gittikten sonra diyor. Yani Dora da o takımın ne hale geldiğini bir rakip olarak iyi analize ediyor ve bunu söylüyor. Şimdi gelelim. Sergen birde sıfır yapıyor. Bak şimdi gelelim.
Evet.
Barış birde sıfır. Öykü birde sıfır. Doğan birde sıfır. Çağrı birde sıfır. Ne oluyor sonra? Kaç kaç oluyor oyun? yedi bir oluyor. yedi bir olduktan sonra yeni gelen bir arkadaşımız var. Yiğit kardeşimiz.
Yiğit.
Yiğit diyor ki ben oynayayım diyor. Yiğit oraya niye gitti abi? Adada gidip orada şeyler e, neydi o? Neresiydi Sema söyle bakayım.
La Romana.
Hindistan cevizleriyle oynamaya gittim.
La Romana. La Romana'ya gidip tavla oynayayım, okey oynayayım, bilardo oynayayım diye gitmedi oraya Yiğit. Yiğit de oraya aslanlar gibi çocuk yarışmaya gitti. yedi bir olmuş. Yiğit ben oynamak istiyorum diyor. Doğaldır bu çocuk oynayacak tabii. Yiğit oynamaya başlıyor abi. Ne oluyor biliyor musun? Sanki bütün suç Yiğit'e kalıyor. E yedi biri kim yaptı? Yiğit mi yaptı? Siz bak birde sıfır, birde sıfır, birde sıfır, birde sıfır, beş tane birde sıfır var.
Tabii.
Siz bana hikaye anlatmayın kardeşim. Siz oyunu yedi bire getirmişsiniz. Çocuğu oynuyor, ondan sonra herkes geliyor birbirine başlıyor. İşte biz hata yaptık. Yiğit'in oynamaması lazımdı. Onun yerine şu oynaması lazımdı. Bırakın bize bu işleri. Siz yedi biri siz yaptınız ve bu takımın bu hale gelmesini de siz başlattınız. Onun için suçunuzu bilin, oturun oturduğunuz yerde.
Şeye benzedi bu Murat abi. Hani deveye sormuşlar ya boynun nedeni eğri diye.
Heh.
O da demiş ki nerem doğru ki?
Ee,
Neresi doğru ki bu iş? İhale niye Yiğit'e kalıyor yani?
yedi bire gelmiş oyun, Yiğit suçlu oldu çocuk.
Onu anlamadım. Evet Sema.
Şimdi ben Hayrettin'e bağlamıyorum kesinlikle.
Evet.
Çünkü e, şöyle söyleyeyim. Hayrettin gitmeseydi, X bir kişi gitseydi yine mesela e, boynu bükük ve sürekli yere bakan bir İsmail Balaban var.
Niçin?
Bence birinci olamadığı için. Batuhan birinci olduğu için. Böyle bir e, çocukta bir neden düştüğümü düşünüyor belki de. Neden ben oylamada birinci olamadım? Kendini iyi hissetmiyor. Yani bir sıkıntı var diyor. Bir şey var, ben birinci olamıyorum. Boynu bükük kalmış. Neden yazıldım? Bunlar beni sattı. Benim eskiden tanıdığım arkadaşlarım bile beni sattı diyen bir çağrı var. Yazıldığı için bundan sonra böyle olacak, şöyle olacak diyen bir Doğan var. Yani baktığınız zaman aslında bakın hedef benim diyen ve asla yazılmayan bir Melis var. Hedefin kendi olduğunu düşünüyor. Enteresan bir şekilde. Yani Hayrettin gitti, evet üzücü bir durum onlar için. Sevdikleri neşeli birisi gitti ama bugün Hayrettin bench'te olsaydı yine kaybederlerdi, yine kaybederlerdi. Çünkü konseyden sonra herkeste bir akıl karışıklığı oldu. Herkes çok gergin. Ve ben dedim ki dün de söyledim bunu önceki gün. Kötü olacak zaten ama Hayrettin gittiği için değil.
Bir sürü olay var. Çağrı'nın olayı var, Batuhan'ın birincisi ol- olması var. Batuhan bunu kaldırabilecek mi? Onlara olan tepkileri başka mı olacak? Ya da onlar Batuhan'a nasıl bir baskı uygulamaya kalkacaklar diye zaten belliydi. Beklediğim bir şeydi. Gönül takımını tebrik ediyorum. Ünlü takımı böyle avantajlarda zaten başarısız oldukları sürece ilk fiksürde yenilmeye mahkumlar. Çünkü iki kişiyi dışarıda bıraktıkları an Poyraz e, birisiyle yarışıyor. Sonra işte diyelim iyi birisi işte Steven de birisiyle yarışıyor. İsmail'i ve Batuhan'ı ya da işte iyi birisini dışarıda bıraktıkları an yeniliyorlar zaten.
Şimdi şu bilgiyi şuradan vermemiz gerekiyor. Özellikle Survivor'ın başı diye nitelendirebileceğimiz bu dönemlerde, yani içerideki insan sayısı kalabalıkken avantaj oyunlarının önemi çok yüksek.
Çok.
İnsanlar azaldıkça avantajın da ehemmiyeti gitgide azalıyor.
Çünkü iyi yarışmacılar kalıyor artık.
İyi yarışmacılar kalıyor, hemen hemen denk yarışmacılar birbiriyle eşleşiyor. Ama burada özellikle ünlülerde çok fazla bir erkek kalabalığı var. O yüzden istediği oyuncuları dışarıda bırakabiliyorlar ki Hayrettin'in gitmesiyle belki bir iki kişi daha giderse ancak rota, yani tren raya oturacak gibi bir durum var.
Evet.
Burada ciddi bir avantaj söz konusu.
Diğer takımı düşünün. Diğer takımda kimi dışarıda bırakmak isterler? Hadi Dora'yı bıraktılar diyelim. Yunus Emre çok hızlı ve çok başarılı. Poyraz öyle, Steve öyle. Hani kimi dışarı, dışarıda bırakıp avantaj sağlayabilirler? Daha avantajlı bence gönüllü takım.
Yani gönüllü takım hele bir de üstüne avantajı kazanırsa kesinlikle öyle.
Evet.
Yunus Emre zaten sakat. Reşat'ın üzerine oynamaya çalışırlar biraz.
En fazla onu yaparlar ki Reşat da iyileşmiş bayağı ki bugün hızlıydı. Bayağı da hızlıydı. İyi bir yarışmacı yani.
Evet.
Biz tam göremedik ama gösterecektir.
Güzel konulara değinildi. Ee, gönüllü takımı ve ünlü takımı üzerinden çıkarımlar yapıldı. Ben de ekler yapmak istiyorum.
Tabii.
Gönüllü takımında e, gruplar netleşti.
Hı hı.
Poyraz'ın bugün bir cümlesi var. Artık Steven diyor ki karı koca arasında diyor tartışma olabilir ama bu evde kalmalı, başkaları önünde olmamalı. Poyraz'ın çok net bir lafı var. O işler geçti artık. Artık diyor gruplaşmalar oldu, bitti diyor. O karşı taraf duysun duymasın. Bunları geçtik diyor. Problemler çok büyüdü, ayyuka çıktı diyor. Fakat bu güzel bir şey. Niye güzel bir şey? Çünkü net. Kimin ne olduğu belli.
Belli.
Kimin hangi tarafta yer aldığı ortada.
Açık oynuyor.
Açık. Gönüllü takıma, ünlü takımına gelecek olursak, ünlü takımında bir güvensizlik hakim. Bir belirsizlik hakim.
Kimse arkasını dönemiyor değil mi korkudan?
Kimse arkasını dönemiyor. Hayrettin'in gidişi bunu etkilemiş midir? Etkilemiştir. Hayrettin'i hep söyledik. Pozitif, ilişkileri iyi kuruyor. Arkadaşlarımız da söylüyor. Merve de söylüyor, bugün Melis söylüyor. Hepsi söylüyor. Karşı takımdan söyleyenler var. Reş- Reşat, Steven, Poyraz.
Ama oranın kaderi bir yarışmacıya bağlı olmamalı. Hayrettin gidince siz domino taşı gibi devrilecekseniz o zaman siz zaten hiçbir zaman takım ya da arkadaş olamamışsınız.
Bir de şunu doğru buluyor musun Semih?
İsimler üzerinden gidelim mi?
Çok özür dilerim. Şunu doğru buluyor musun bir de? Hayrettin gitti. Orada aslında gö- göndermek istedikleri arkadaşlarının yanında gitmeseydi, etmeseydi, şöyleydi, böyleydi. Çağrı'nın yanında. Şimdi Hayrettin gitmese Çağrı gitseydi. O zaman siz Çağrı gitseydi konuşuyorsunuz.
Zaten bu güvensizlik hakim dediğim konu bu.
Rahatsız olması çok normal değil mi Çağrı'nın?
Samimiyetsizlik ve güvensizlik hakim. İsimler üzerinden gidelim. Melis bugün diyor ki hedefteki isim benim. Nereden çıktı Melis bu? E çünkü Hayrettin çok iyi arkadaşınızdı. Hayrettin'e hamle yapıldı ya da Çağrı. Çağrı ile ilişkiniz de iyiydi. Hepiniz Çağrı'yı yazdınız. E Melis de aile diyor ki biz bunu yapıyoruz ama bana da yapabilirler. Bakın şimdi hep oraya geliyor iş. Batuhan. Batuhan adına ne belirsizlik var? Batuhan S M S birincisi oldu ama bir daha S M S birincisi olabilecek miyim diyor. Ve artı bugün öyle bir senaryolar yazmış ki ona özel geliriz diye düşünüyorum. Bir yalnızlık türküsü tutturmuş adanın ortasında kıyamet gibi gidiyor. Ona gelelim. Çok önemli bir. Evet, Batuhan.
Bir cümlede on kere tek
Evet.
Batuhan'ın üzerine geleceğiz.
başına.
İsmail.
Zaten anlat bakalım da da Batuhan'la ilgili bir problem oldu.
İsmail. Arkadaşlar orada konuşuyor, muhabbet ediyor, oyun alanında bir şeyler var. İsmail oturmuş bankta hep boynu bükük önüne bakıyor. Başka şeyler düşünüyor. Koptu yarıştan. Neden? Çünkü diyor ki iki hafta S M S birincisiydim. İki haftadır şimdi S M S birincisi olamıyorum. Neden? Bak hep bireysel düşünceler bunlar. Batuhan'ınki de bireysel düşünceler. İsmail'inki de bireysel düşünceler. Öykü'nün yapmış olduğu gruplaşmalar da aslında bireysel. Kendini koruyabilmek adına yaptığı hareketler bireysel hareketler. Takımı bölmesi. Artı Çağrı. Çağrı'nın da şu an bireysel bir durum var. Çünkü diyor ki önce Can sonra Canan. Ben gideceğim diyor. Adamın da kafasında şimdi o gitmeme. Doğan öyle. Doğan diyor ki yarın bakalım ne olacak. Gene beni yazacaklar. Bir şeyler yapmalıyım. Oyunlara asılmalıyım. Yiğit. Eyvah diyor şimdi önümdeki engel kalkacak. Direkt hedef. Herkesin şu an bireysel kaygıları başladı. Ünlüler takımında. Gönüllüler takımında öyle bir kaygı yok. Poyraz'ın, Reşat'ın, Yunus Emre'nin, bak isimleri veriyorum. Steven'ın, Ayşe'nin hiç böyle bir gitme gibi bir kaygısı var mı sizce? Bence yok. yok Potaya girerim gitmem. Ünlüler takımı şu an çok bireyselleşti.
Şimdi